Evet, ne yapıyoruz şu anda?
Ben Barış. Bugün ne yapıyoruz? Bugün tavada dana eti yapıyoruz.
Süper. Evet. Berlin'de yayla evinde yemeklerde ne durumdayız?
Yemekler şu durumda abi. Karamelize oldu şu an. Bunun içinde ne var? Kırmızı soğanımız var. Yeşil biberimiz var. Sarımsağımız var. Domatesimiz var. Biraz da salçamız var. Ve dana eti hazır bekliyor. Taze kesilmiş abi bunlar. Canlı abi. Bunları şimdi içine atıp böyle güzelce kavuracağız arkadaşlar. Ondan sonra ekmeği bam bam ye, bam bam ye, bam bam ye.
O zaman taktik yok diyoruz.
Ve gömüyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Abi şuraya bak ya. Şuraya bak. Şimdi
Bu tam olarak hangi taktik oluyor?
bu ben Barış taktiği abi. <laughs>
İlk defa gördük de o açıdan.
Sağ olasın kardeşim benim. Bir de tadına bak. Görmekle bırakma. Tadına bakacaksın bunu. Öyle görmekle olmuyor bu işler.
Etlere hunharca davranıyoruz. Bir sebebi var mı?
Abi etleri çok seviyorum ben. O yüzden böyle yani. Abi şuraya bak ya. Şimdi bunun bundan karışması var ya. Aman. Evet arkadaşlar, kavurmanın son dönemindeyiz. Şu an suyunu bayağı çekti. Domates her şey eridi içinde. Hiçbir şey kalmadı yani. Etler böyle yumuşacık oldu. Bunu afiyetle ekmek arasında löpür löpür gömeceğiz yani. Ben size diyorum bu ses var ya bak şu ses. Şu ses. Olacak abi. Bu ses olacak işte.
Abi tam aradığım bu.
Evet arkadaşlar, burger brioche ekmeklerimizi buraya veriyoruz. Hafif ısıtıyoruz. Ve grillimizde petiler pişmeli. Gelin bakalım. Arkadaşımız Tarık Usta. Selam Tarık'cığım. Etler ne durumda? Işık alalım abi. Işık alalım lütfen. İsmail'cim ışığı teşekkürler. Beef abi bunlar. Patlıcanlarımız da burada olmadı abicim. Bunlar bir güzel pişiyor burada. Üstünü kapatıyoruz tekrar. Tuzunu atıyoruz ustacığım, unutmuyoruz. Evet. Buyurun gelin arkadaşlar, size etimizi göstereceğiz. Etimiz burada demleniyor şu an. Bitti diyebiliriz. Altını kapattık şu an. Son aşama yani krema şeklinde. Bu etler ağızda dağılıyor abi, dağılıyor. Dağılıyor. Löp löp yani. Löp löp abi, löp löp. Olay bu. Evet arkadaşlar. Salatamız da burada. Harika şekilde. Sadece tuzu eksik, üstüne zeytinyağımızı ektir, ekleyeceğiz ve olay bu. Bitti.